Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde kullanılan AksEF beş yüz miligram on film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Aksef'in nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. Birinci AksEF nedir ve ne için kullanılır? AksEF, etkin madde olarak sefuroksim aksetil, beş yüz miligram içerir. Bu ilaç sefalosporin grubu antibiyotiklerden olup, bakterilerin hücre duvarlarını bozarak etkilerini ortadan kaldırır. Aksef'in başlıca kullanım alanları şunlardır. Üst solunum yolu enfeksiyonları, farenjit, bademcik iltihabı, sinüzit. Alt solunum yolu enfeksiyonları, bronşit, zatürre. İdrar yolu enfeksiyonları. Deri ve yumuşak doku enfeksiyonları. Orta kulak enfeksiyonları, otitis media. AksEF, on film tablet içeren ambalajlarda satılmaktadır ve eczanelerden yalnızca reçete ile temin edilebilir. İkinci Aksef'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. AksEF kullanmadan önce aşağıdaki durumları göz önünde bulundurmalısınız. Kullanmayınız. İlacın içerdiği sefuroksim aksetil veya diğer sefalosporin grubu antibiyotiklere karşı alerjiniz varsa, şiddetli böbrek yetmezliğiniz varsa, penisilin alerjiniz varsa ve çapraz reaksiyon riski taşıyorsanız. Dikkatli kullanınız. Karaciğer hastalığınız varsa doktorunuza danışmalısınız. Diyabet hastalarında mide boşalma sürecini etkileyebileceğinden dikkatle kullanılmalıdır. Uzun süreli kullanım bağırsak florasını değiştirebileceği için doktor gözetiminde olmalıdır. Üçüncü AksEF nasıl kullanılır? Yetişkinler için, günde iki kez bir tablet, on iki saat arayla beş yüz miligram alınmalıdır. Tedavi süresi, genellikle yedi on gün arasında değişir, ancak doktorunuz farklı bir süre önerebilir. Bol su ile birlikte alınmalıdır. Yemeklerden sonra alınması önerilir, çünkü emilim oranını artırır. Hamilelik ve emzirme, hamile ve emziren anneler doktor tavsiyesi olmadan kullanmamalıdır. Yanlışlıkla yüksek doz alırsanız, şiddetli mide rahatsızlığı, ishal, baş dönmesi gibi belirtiler görülebilir. Bu durumda hemen bir doktora başvurmalısınız. Dördüncü olası yan etkiler. Her ilaçta olduğu gibi, AksEF kullanımı bazı yan etkilere yol açabilir.
En sık görülen yan etkiler şunlardır. Sindirim sistemi üzerindeki etkiler. İshal, mide bulantısı, karın ağrısı, bağışıklık sistemi üzerindeki etkiler, deri döküntüsü, kaşıntı, hafif alerjik reaksiyonlar, sinir sistemi üzerindeki etkiler, baş dönmesi, halsizlik. Eğer yukarıdaki yan etkilerden herhangi biri sizde görülürse, ilacı kullanmayı bırakmalı ve bir sağlık uzmanına danışmalısınız. beşinci. Aksef'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında Aksef'in etkisi değişebilir. Antiasitler, mide koruyucu ilaçlar emilimini azaltabileceğinden, bu ilaçları en az iki saat arayla kullanmalısınız. Kan sulandırıcılar, varfarin kanama riskini artırabilir, dikkatli kullanılmalıdır. Probenesid, Aksef'in vücuttan atılımını yavaşlatabilir. altıncı. Aksef'in saklanması. İlacı yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında, çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklayınız. Orijinal ambalajında muhafaza ediniz ve son kullanma tarihine dikkat ediniz. yedinci. Aksef aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aksef'in fazla alınması durumunda ciddi sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli mide rahatsızlığı, kusma ve ishal, baş dönmesi, nöbetler. Bu belirtiler ortaya çıkarsa, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yan etkiler veya şüpheli durumlar için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Kapanış. Eğer bu bilgilendirici içeriği faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.